49.11 oranında artış göstererek 17.002 lira olmuştu. Temmuz ayında ise ara zam yapılmadı. Aksaraylı vatandaşlara soruyoruz. 2025 yılında asgari ücret ne kadar olmalı?
Yani bir 25 bin olmalı diye düşünüyorum.
25 bin yeterli mi?
Yani yeterli değil şu hani enflasyonla bu ekonomik süreçte yeterli değil ama hani
En az 25 bin mi diyorsunuz?
aynen evet. Yani hani artık bu dönemde yapılmalı yani. 25 biraz ama hani olması lazım olan en düşük yani 25 bin. Evet.
35 olmalı. Yeter mi 35? Yeter yeter.
30.
Yeterli mi 30?
Ancak.
30, 40 olsun da olsun yani.
Ben emekliyim de.
Sizce ne kadar olmalı emekli aylığı?
Ben devlet memurundan emekliyim. Biraz bizimki öbürlerine göre de. Asgari ücret bana göre 30'dan aşağı kurtarmaz yani bu şartlarda.
Yeterli olur mu?
Efendim? Ancak geçinebilir yani 30 bin liraya. 30 bin liraya ancak geçinebilir. Bugün bir kilo mandalina alıyorsun 60 lira. Etin kilosu olmuş 600 lira. Yani vatandaş alamıyor, yiyemiyor, içemiyor. Ancak 30 bin lira, bir kira olmuş 15-20 bin lira. Yani bir Aksaray şartlarında yani. Onun için 30 bin lira aşağı kurtarmaz yani.
Bence yeterli değil. Çünkü ne kadar olmalı? 30 bin ya da 20 bin olmalı yani.
Bir öğrenci olarak ne kadar gideriniz var aylık?
Yani 3 bin, 2 bin gidiyor yani. Bence 20 bin olması daha mantıklı. Çünkü gerçekten şimdi her şey çok pahalaştı. Fakir insanlar yani gerçekten hiçbir şey alamıyorlar. Hiçbir şeye güçleri yetmiyor. Eskiden daha iyiydi her şey. <laughs>
Emekli aile en azından yani bugünkü şartlarda göre yeni 25 tane aşağı olması lazım yani. He? Yok bacım yok valla. Ama para tabii devletimizin kaynağına bağlı. Kaynağı bulabilirse, yetebilirse biz de isteriz dışarıdaki gibi güzel bir maaş almayı isteriz yani. Ama imkanlar standartta neyse onu tavsiye ederiz yani.
Siz emekli misiniz?
Emekliyim.
Ne kadar alıyorsunuz?
20 bin lira alıyorum.
Yetiyor mu?
Mümkün değil yani. Ama ek iş yapıyorum, çalışıyorum, mücadele ediyorum kızım yani.
Sizce emekli maaşı ne kadar olmalı?
En az 24-25 olmalı.
Emekli maaşı.
Evet. Emekli. Asgari ücret değil değil mi?
Yok. Asgari ücret ne kadar?
İşte asgari ücret 24. Emekliler, memur emeklisi farklı alıyor, işçi emeklisi farklı alıyor.
En düşük ne kadar olmalı?
Yani 17'nin daha düşüğünü düşünemiyorum. Yani en az 25 olmalı asgari ücret. Memur emeklisi şu anda 28 lira alıyor, 35 lira olmalı. Ama tabii hükümetin de bütçeye, yani onu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Çünkü ciddi sıkıntılar var.
Düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
Yani en düşük emekli maaşı bu göreceli bir şey. Eğer işçi ise SSK Bağkurlar 10 ila 14 lira arasında arıyorlar. Yani onların normal hayat standartlarını devam ettirebilmeleri için en az 20 bin lira olmalı.
Vallahi asgari ücret ne kadar olmalı onu bilmiyorum da kimse zaten asgari ücretle doğru dürüst çalıştırtmıyor. Çalışsa sigorta yapmıyor. Sigortasını yapsa 12-13 saat çalıştırıyor. Bilmiyorum yani ben Aksaray'da iş çok sıkıntı yani iş bulmak.
Patronlar da kötü.
Çalışıyor musunuz?
Hayır, çalışmıyoruz.
Şu anda iş arıyoruz. Çarşıya iş aramak için geldik. Vallahi abla gittiğimiz yer 15 saat, 14 saat, 12 saat çalıştırıyor.
Maaşı ne kadar?
Maaş asgari ücret. Artı bir de haftalık izin veriyor. O kadar yani. Yani bu durumda memnun değiliz ya. Çok kötü durum.
Peki asgari ücretle geçinebilecek misiniz 17 bin lirayla?
Geçinemiyoruz abla. Zaten telefon faturamız 2000 lira. Zaten telefon faturasını 2000 lira verdi mi bize bir şey kalmıyor. Vallahi yapacak bir şey yok abla.
Kimse geçinemez ki asgari ücretle şu an.
Kira olmuş 19 bin lira.
Ne kadar olmalı peki asgari ücret sizce?
Vallahi asgari ücret şöyle bir en az şu an bir 25-30 olması lazım. En az böyle kurtarması için. En az.
Abla okulda mezun olduk. Turizm mezunuyuz. Otellere gidiyoruz. Buradaki çarşıdaki falan otellere 12 saat diyor. Sabah 8 akşam 10. Biz ne zaman gezeceğiz, ne zaman tozacağız yani. Ona ayıkamıyorum ben.
Buna rağmen asgari ücret mi diyor?
Aynen, ona rağmen asgari ücret. Artı bir de mesai. Bir de mesai de var.
Mesai ücreti veriyorlar mı peki?
Bazıları vermiyor, bazıları veriyor.
Ya çoğu yerde.